Merhaba arkadaşlar. Bugün ta tatilden dün geldik. <laughs> Şimdi size Bir Derdim Var şarkısını söyleyeceğim. Bir, iki, üç. Bir derdim var artık tamam içimde gitsem nereye kadar kalsam neye yarar? Ah! Şaka şaka. Kalsam neye yarar? Hiç anlatamadım. Hiç anlamadılar. Herkes neden düşman? Herkes neden düşman? Unuttuk hepsini. Ruhum nefesini. Gelme yanıma sen. Başkasın ben başka. Bak bu son perde oyun yok. Bundan sonra ışık yok. Hiçbir şey yok. Yok, yok, yok. Bir derdim var, bir derdim var. Bir derdim var, bir derdim var. İçimde. Bir derdim var artık tutamam içimde. Ah! Ah! Korktunuz mu? Ne? Korkmadınız mı? Ben size gösteririm. Evet. Bir, iki, üç size bir şey yapacağım. Hı hı. Hı. Evet böyle oldu. Hı hı. Hı. <laughs> Neyse. Nasıl tarif, tarifini öğretmeyeceğim. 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 Şaka şaka öğreteceğim. Bir böyle yapıyorsunuz. Bir böyle. Sevmiyorum aslında. Aa, ateşe düştüm bak. Ağzım göz ana. Ağzım neden siyah?
İhe. Ehe. Arkadaşlar çok şanslı birisiyim. <laughs> Neden? Çünkü Demon Slayer <laughs> Demon Slayer izledim, arkadaşımdan öğrendim. Ve nasıl doğmuşum? Demon gibi doğmuşum. Neden? Neden? Neyse ben sana ben oyun oynuyorum. Öyle. Aa, size en çok Demon'la ilgili bir Demon Slayer'la ilgili nasıl bir şey olduğunu anlatayım mı? Mesela favori Demon'un favori e, karakterini falan anlatayım mı? Anlatıyorum. Eskiden Tanjiro'yu seviyordum. Sonra Zenitsu'ya geçtik. Zenitsu hayranı oldum. Hep oyunlarda Zenitsu oluyorum. Ee, sonra en sevdiğim demon ee, Douma. Neden diye sormayın. Hep gülüyor. <laughs> Ben de gülüyorum. <laughs> Sonra en sevdiğim bölüm neresi biliyor musun? Haşiralar toplantısı. Allah'ım, ben o bölümü çok sevdim nedense. Ha bir de e, Kaya nefesiyle şey Muzan kavga ediyor ya, orayı da sevdim. Muzan. S. Sonra ım, sonra bir şey yok. Ama hayalim Zenitsu olmak. Çünkü Zenitsu gibiyim. <laughs> Canım çok sıkıldı ya. Aslında Akaza olmanın bir fikri var biliyor musunuz? Pastel boya alın. Alın, tamam mı? Sonra böyle beyaz yerlere yapın. Sonra güneş kremini alın. Fazlaca sürün, böyle bembeyaz olsun her tarafınız. <laughs> Sonra al işte Akaza oldun. Bitti. Ama saç eksik işte. Neyse, bay bay, ben gidiyorum. Bay bay.